Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarız gayet iyisinizdir. Gördüğünüz gibi klanımız 3 milyon puana sonunda ulaşmayı başardı. Bundan önce bir defa daha ulaşmıştık. O zaman klanımızın adı Bilek Gücü'ydü. Artık klanımızın adı YT Bilek Gücü. Keşke ilk açtığımda böyle koysaydım. O zamanlar bilmiyordum klanların adı böyle YouTube kanalı olan arkadaşların kendi YouTube kanalını göstermesi için YT koymuş olduğunu bilmiyordum. Bayağı da bir zaman aldı bu YT'yi koymamız. Çok geç düşündüm. İsmimi değiştirmiştim. Keşke o zaman şey de değiştirseydim. Klan adını da değiştirseydim. Bir de ana klanımız aile dostuydu. Onu da yine tekrardan aile dostu değil yapmamız durumunda da yeni bir klan açmıştık. Keşke o zaman YT Bilek Gücü yapsaydık. Şimdi adını YT Bilek Gücü yaptığımız için klanın YouTube kanalım yani 10 dakikada bir, bazen 20-30 dakikada bir tane abone falan geliyor. Eskiden böyle değildi. Yani günde bir 50-40-50 abone falan gelmeye başladı artık. Bu ay toplamda 550-600 abone geldi. Güzel oldu bu. Daha fazla kişiye ulaşmaya başladık artık. 100 kişiyiz diye söyledik. Klanımız Türkiye'de 12. Hemen tekrar bakalım. 13 olmuşuz. Az önce 12'ydik. Herhalde yukarıdaki klanlara bir tane arkadaş geldi. 3 milyon 9 bin 778 kupadayız. İlk 15'ten aşağı kesinlikle düşmüyoruz. Hani gördüğünüz gibi hani bir kişi çıksa bile 2 milyon 980 bin falan oluyoruz. Yine oyun gemisinin üstünde oluyoruz. 13. sıradayız. Hani gayet iyi. Türkiye'de artık bu şekilde yerimizi aldık. İnşallah daha yukarılara çıkacağız ama yani yukarıdaki klanlarda hakikaten iyi. Yani Usta var. Emotion, Prestige, Brawl Mystic, Arozami tekrar kurulmuş. İşte Mezarcı, YBJ. Hakikaten iyi klan bunlar. Hani kupaları hakikaten çok yüksek olan klanlar. Şöyle bakacak olursak eğer Türkiye'de 13. olan klanda ben 1. sıradayım. Peki bu nasıl oldu? Yani ben nasıl birinci sırada oluyorum ki? Benim 42 tane karakterim var. 42 tane, yok 43 tane. Kaç tane savaşçım var? 43 ya. Yeni sütü geldi. <laughs> Evet 43. Benim 43 tane savaşçım var. 44-45 savaşçısı olan arkadaşlar benim daha çok yukarı kupalara da çıkabilir ki ben hakikaten çok oynamıyorum. Daha da fazla oynasam hani 3v3 kasarım, sıcak bölge kasarım, soygun falan kasarım, kuşatma falan yine bir şekilde girerim. Yani matchmaking diye bir şey var. Çok oynadığınızda rakipler çok aptal gelmeye başlıyor. Böyle çok saçma komplar gelmeye başlıyor. Düşük kupa gelmeye başlıyor. Rahat kupa kasılıyor o zaman. Yani biraz oynayan arkadaş rahat 35 bin olur diye düşünüyorum. Mesela BS Adem yeni geldi klana. Kakashi de yine yeni geldi.
Jetenov bu da yeni geldi. <laughs> 3 tane arkadaşımız yeni. Kakashi önceden gelmişti ama bir ara çıkmıştı. Tekrardan geldi. Böyle çok fazla gir çık yapanları tekrar geri almıyoruz. Felix, Okko, işte Mehmet, Hyper. Hyper Isot Mr. P 1K yaptı dün. Taray'ı da Furkan'la yapmıştı. Güzel, artık bu arkadaşımız da kasmaya başladı. Oğuzhan var, Mehmet var. Asi çocuk var. Asi çocuk hala adını bilmiyorum. Raiden var. Swerty de geldi. Güzel. Deniz 64. Klana gelmeden önce 1K'sı yoktu. Bu harbi çok dikkat çeken bir arkadaşımız. 3 tane 1K'sı var. Rosa'ya da 1K yapar eğer şu diğer harita yine tekrar gelirse. Blade geldi. Emre var. Alp var. Ve Ali nickini değiştirdi. Suari gelmiş. Blinding. Despal. Elon. Not, abi Nothing Daryl'ı 1K yapmış. Nasıl yaptığını bilmiyorum. Ama Daryl'ı 1K yapmış. Muazzam. Yani Bibi de 1K yapmış. Shelly de 1K yapmış. El Primo'yu da 1K yapacak. Yani yakın karakterleri harbi solo oynuyor zannedersem. Bayağı iyi. Ali'yi hala göremiyorum. Nerede? Evet. Alkio. Alkio L. Evet, Alkio. I değil. I değil. L değil. Büyük I. Öyle miydi? Abi karıştırıyorum bak. Hala karıştırıyorum ya. Az önce doğrusunu biliyordum. Ali artık nickini değişmiş. Çok güzel oldu. Ali'nin nicki. Ali de ekstradan biz gibi bir boşluk bırakmış orada zannedersem. Aynen. Güzel. Klanımız bayağı iyi. Yani 30.000 kupa nereden başlıyor? 47'den başlıyor. Yani 29.000 kupa da 67'ye kadar geldi. Klandaki minimum arkadaş 26.000 ama sınırlarda yani 27.000 diye biz söyleyelim onu. 27.000 diye söyleyebiliriz. Klanımız bu şekilde. 3 milyon kupa. Hani sayalım abi. Bu Jaxlar artık nasıl okuluyorsa. Kaan, Zagor, Mert, Aceboy. Mesela bak tanıdıklarımdan söyleyeceğim ben. Nickleri okuyayım. Taçsız Kral, bunu anımsıyorum. Türkiye'yi bunu da anımsıyorum. Kaan'ı zaten tanıyoruz. Kıdemli üyemiz. Extreme, Laskopat, İbrahim, Berk, Lightning tanıyoruz. Lightning karşımıza geldi Rosa kasarken. 39 karakterle 27.000 kupa ve 4 tane 1K'sı var. B'yi de rank 31 yapmış. 5 tane 1K. Max'i de yapmış. Helal, bravo. İşte Kenan var. EMBG var. Kenan'ı biliyoruz. Ditşat, Gözü Tek Kurt, işte Nub Bedo, Bibi, Hüseyin, Yengeç, Yengeç'i tanıyoruz. Muhammed, Türkmeni, Yenilmez'i tanıyoruz. Ahmet, Kıdoz'u tanıyoruz. Berkaycı'yı tanıyoruz. Frozen tanıyoruz ama çok anımsayamıyorum bazen. Drex'i, Anıl tanıyoruz. Oğuz, Baran, Zeynel yeni geldi. Chucky'yi tanıyoruz. Beko, Dove Kings'i tanıyoruz. Efe Akın'ı tanıyoruz. Kadir'i tanıyoruz. Furkan'ı da aynı şekilde. Yusuf, Butcher, Spike, Kamon'u tanıyoruz. Did Killer. Soru işareti var 3 tane. Böyle bir arkadaş var. O değil herhalde tabii. Dünya sıralamasında El Primo'yu o kadar çok kasıyor ki bakacağız ona şimdi. Hep karşıma geliyor. Berkay oyuna girmiş. Berkay oynuyor. TR, Mortis, Ice Mortis, Alp. Ice Mortis yeni geldi. Herhalde oynamıştık bu arkadaşlar biz. Alp, Harley, oyuncu, Adil Steel, Ninja, Ruling, MRYT. Abi bunun 3v3'üne bakar mısınız? 26.000 ne demek?
Solo neredeyse yok. Duo 5000. Mükemmel değil mi ya? Çok iyi. Ama rank 30 kasan bir arkadaşımız değil. Genelde 25 yapmış bırakmış. İşte Tomar, Kadir, Godzilla. Kadir klanımıza ilk geldiğinde birinciydi. O zaman 25.000 kupaydı. Mükemmel kupası vardı. Bayağı iyiydi. Godzilla, Erdem, Cypher. Cypher'ın sınavları var, giremiyordu. Crazy Noob, Star-Lord. Neon var. Neon Aroza mı kuruldu, gitti oraya. Aa, yine geldi. Gidip geliyor bu arkadaş. Ama bu arkadaş iyi. Façia, Zeus, Osman var. Psycho var. İşte Kubali, Gaduygar, Nothing Man. Yine başa döndük. Slayer, Cankat, Ruh Cellatı, Elon Dark, MNS, Despal, Blinding, Suari, Angel of Death. Bu arkadaşı dedim. Şu TLH'nin yeri değişecek mi? Evet abi dedi, onun değişmesi lazımdı. Yanlış yazmışım. Yavuz var. Melih var. Melih de 1K'lara kasan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Öyle hep 1K kasanlara girmiyor mu da böyle dikkatimi çeken 1K kasanlardan. Penny, B ve Rosa. Gayet iyi. İşte Blade var. Emre var. Deniz, Hamza, Swerty, Raiden, Asi, Lucky, Okko, Felix, Hyper, Jeton, Kakashi, Sensei, X-Men, Triali X-Men, Adem ve ben varım. Chatimiz de bu şekilde. Cypher gitti. Destek istiyorlarmış. Oraya gitti. 3 ve 3 zafer çok önemli. Tam da ondan bahsediyorum. Aynen mesela bazı klanlar destek istiyorlar. Oraya gidiyorlar. Sonra geliyorlar falan. Ya böyle yardımlaşmalar tabii olması lazım. Başka da söyleyecek olduğum bir şey. Şu liderlik sıralaması da El Primo'ya bakacaktım. Böyle beraber bakalım. Solo'da ne kadar gidiyor? Bak soru işareti. Yani ilk 5'te diye düşünüyorum. Aha değilmiş. Abi neredesin? Bak 11.ymiş. Görüyorsunuz değil mi? Bak aha. Abi Brawl TV'den düştüğü yok ve El Primo giriyor. Bak soloya bak. Oha bin zaferi var. Ya yapamamış mı bu adam ya? Rank 35 yapamamış mı El Primo'yu? Kaç kupası var? 25.000. Vay be, ama hakikaten yani adam satmıyor ama mükemmel oynuyor ya. Çok önüme çıktı ha bak. Belli. Biraz da şöyle bakalım abi kimler neler kasmış. Shelly'de kimler var? Shelly'de 1257 yapan var. Rank 35 yapan güzel. Mesela Sorov'a bakalım. Kupası kaç? Bak yüksek değildir belki de ha. Oh 43.000. 43.000. Öf. Solo yapanlara bakalım. Bu adam kesin solo yapmış. 3500'de solosu var. 3 ve 3 de olabilir. Rafsı da 1K yapmış. Çünkü Four Horsemen'deki bir adam var. 2000 Shelly yapan adam. Yoksa o mu? Dur bakayım. P Sensei tamam, bunun klanındaki adam. P Sensei de abi yapmadığı karar. Bu bile rank 35 yapmış Shelly. Yani bu bile derken yani adamlar yapıyor ama bu adama düşük atıyor ya. Aha bak Pong Dalong bu arkadaş Shelly rekorunu kıran arkadaşımız. Bak B'yi de 1K yapmış. Mükemmel değil mi ya? Bak 35.000 kupa. 44 karakter. Yani efsane. 9 seviyesi bile bir sürü karakteri var. Gördün mü? Nereden nereye gittik? Bak 43.000. Ya mükemmel oyuncular ya.
Abi mükemmel ya. Çok iyiler ya. 35.000 kupa bu solo yapmış olabilir ha. Kesin solo yapmış bu adam. Helal olsun. Solo yapmak çok iyi. Mike'a bakalım. Bir Türk var burada Kutsal Panda diye. Sardo, Geta. Mike'ı da yapan var 1277 bak. Aha bu çok iyi. 2600 kupa, bunu biliyorum. 2600 kupa. Gayet güzel. Başka da söyleyecek olduğum bir şey zannedersem yok. 35.000 kupayız. Stüdyoda rank 25 yapacağız, her zaman söylüyoruz. Yaptığımızda kanalı takip eden arkadaşlar göreceklerdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Hep beraber büyüyeceğiz. 10.000 aboneye çok az kaldı. Belki bu videoyu yüklerken 10.000 abone oluruz. Kendinize iyi bakın. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Hepiniz hoşçakalın.